Başkanım olmaz biz seni. Başkanım. Başkanım özür dilerim. Bir dakika.
Yeniden Refah.
Bana bir kişi konuşsun bir.
Başkanım şimdi ben geçen dönemde de hatta burada aynı Ramazan ayında söyledim ben size. Bizim dedim göletimiz var, devlet su işlerine attınız. Kemal Başkan bize söz verdi.
Peki şöyle bir saniye. Göletle ilgili benden ne bekliyorsun söyle.
Göletle ilgili sen gereken neyse bir belediye başkanımız olarak müracaatlarını önümüze düşeceksin, siz yaptıracaksınız.
Tamam. Yapıyoruz.
Başkanım hani ama niye? Tam 25 yıldır bir göletin faaliyetine getiremediniz. Durmanıza gerek yok bunun için.
Bak şöyle. Gölet konusu benim söz verip süre belirleyip yapacağım bir iş değil. Bak bunu kim gelirse gelsin.
Bizim köyün etrafında bütün köyler hepsi gölet dolu, sadece bizim köyde yok.
Bak ben belediye başkanı olarak söz verdim. Yolunuzu yaptım.
Başkanım o yapmadı. Başkanım milletvekili bayanı geldi, o yaptı bize.
Söz verdim.
Olmaz başkanım, siz yapmadınız.
Dinle. Söz verdim. Yolunuzu yaptım. Bak ben
Leyla Şahin yaptı.
Evet.
Yapmadınız. Leyla Şahin geldi, o yaptı.
Durun bak.
Belediye müsaade vermese nerede yapılsın o yol ya da konuşuyorsunuz ya. Allah Allah.
Yol mecbur hizmet, mecbur yapılacak.
Yapmadı. Leyla Şahin.
Tövbe yarabbim.
Bak şöyle. Sen o yolu kullanıp ondan sonra siz yapmadınız dersen hakkımı helal etmiyorum.
Niye etmeyeceksin sen?
Sana hakkımı helal etmiyorum.
Ya niye etmeyeceksin?
Tamam mı?
Leyla Şahin yaptı.
Ha, şey Nurettin abi. Ne yapıyorlar?